Higgsfield'a iki yeni harika özellik geldi. SoulID ve Soul inpaint. SoulID ile artık Higgsfield'ı eğitip referans ayrı bir görsel yüklemenize gerek kalmadan kolaylıkla videolar üretebilirsiniz. Soul inpaint'te ise herhangi bir videodaki herhangi bir görseli belirleyerek istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.